Merhaba, Emel Hobi Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu videomuzda yine örmesi gayet kolay olan bebek örgüleri de sıkça tercih ettiğimiz güzel bir desen çalışması yapacağız arkadaşlar. Anlatıma geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zili açıp yorum ve beğenilerle desteklerseniz çok sevinirim. Şişime 2 ve katları şeklinde ilmek aldım ve görmüş olduğunuz bu lastiği ördüm. Dilediğiniz lastiği ördükten sonra benimle beraber örgünüze başlayabilirsiniz. Desenimiz kaydırmalı bir desen ve sadece iki sırada oluşuyor. Hep ön taraftan örgümüzü düz öreceğiz. Arkadan desenimizi kuracağız ve bitecek. Şimdi ilk desen sıramız için, yani 1, 3, 5 gibi sıralarda öreceğimiz desen sıramız için evvela önden bütün ilmeklerimin sıranın sonuna kadar düz örgüsünü örüyorum. Bu arada şişim 4 numara ve ipim de bebek ipi ihraç fazlası bir tık normalde piyasada satılan marka iplerin kalınıdır. Ona göre ben 4 tercih ettim şişime. Şimdi sıranın sonuna kadar arkadaşlar örgümü düz ördüm. Evet, ilk sıramızı önden düz ördük. Şimdi arka tarafa geçiyoruz arkadaşlar. Bu desenimizin birinci desen sıramızın son sırası. Yani iki sırada öreceğimiz demiştik başta ve son sırayı örüyoruz. İlk ilmeği alıyorum. Burada desenimizi kuruyoruz. İki tane ters örüyorum. İlmeği bakın şu şekilde dolayarak tekrar iki ilmek örüyorum ve bu dolamış olduğum ilmeği örmüş olduğum iki tane ters ilmeğin üzerinden atlatıyorum. 2 ilmek ters örüyorum. İlmek doluyorum. Tekrar 2 ilmek ters örüyorum ve dolamış olduğum bu ilmeği, bakın şurada bekleyen ilmeği ördüğüm iki tane ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Tekrar 2 ters örüyorum. Doladım. 2 ters ilmeği aldım, doladığım ilmeği bu örmüş olduğum iki tersin üzerinden atlatıyorum. 2 ters ördüm. Doladım. Tekrar 2 ters örüyorum. İlmeği alıyorum. Üzerinden atlatıyorum bu iki ilmeği. 2 ters. İlmek dolamamız bu şekilde olacak. Atlatmamız rahat olsun diye. Tekrar 2 ters. İlmeğimi alıyorum. Üzerinden atlatıyorum. 2 ters.
İlmek doladım. 2 ters, ilmeği alıyorum. Üzerinden bu iki ilmeğin atlatıyorum. Tekrar 2 ters, doladım. 2 ters, ilmeği alıyorum. Bakın bu doladığım ilmeği üzerinden 2 ilmeğin atlatıyorum. Tekrar 2 ters, doladım. 2 ters, ilmeği atlatıyoruz. İlmek sayımız değişmiyor. Tekrar 2 ters, doladım. 2 ters ve ilmeği aldım arkadaşlar. Bu iki ilmeğin üzerinden atlattım. Ve iki tersle başlamıştık. 2 tersle bitirdik. Birinci desen sıramız bu şekilde ördük. Burası örgümüzün arka tarafı, burası da ön tarafı. Bakın şurada atlatmaları görüyorsunuz. Şimdi ikinci desen sıramız için ilmeklerimin hepsini sıranın sonuna kadar yine düz örüyorum. Bakın bütün ilmeklerim düz örüyorum sıranın sonuna kadar. Geniş bir parçada anlatayım ki örgü sadece iki sıradan oluştuğundan ve kendisini göstermesi biraz zor olduğundan küçük parçada anlamazsınız diye böyle büyükçe gösteriyorum. Şöyle bakın arkadaşlar, görüyorsunuz şuradaki ip atlatmalarımızı. Devam ediyoruz. Sıranın sonuna kadar yine düz örüyoruz. Önden hep düz öreceğiz. Arkadan desenimizi kurup bitireceğiz. Evet, geldim sıranın sonuna. Evet arkadaşlar. Arka tarafa döndük. Şimdi burada kaydırıyoruz. İkinci desen sıramız 2, 4, 6, 8 gibi çift sıraları şimdi öreceğimiz gibi öreceksiniz. İlk ilmeği örmeden alıyorum. Bu sefer dolayarak başlıyorum. 2 ters ördüm ve doladığım ilmeği bu örmüş olduğum iki tersin üzerinden atlattım ve bu şekilde desenimizi kaydırdık arkadaşlar. 2 ters örüyorum yine. Bundan sonra aynı doladım. 2 ters ve ilmeği aldım, atlattım. 2 ters ördüm, doladım. 2 ters, ilmeği alıyorum, ve atlatıyorum. 2 ters doladım. 2 ters. Bu şekilde arkadaşlar sıranın sonuna kadar örgümüzü öreceğiz. Tekrar 2 ters doladım. 2 ters aldım ilmeği atlattım. 2 ters doladım. 2 ters ilmeği alıyorum, atlatıyorum. 2 ters doladım. Tekrar 2 ters doladığım ilmeği alıyorum. Ördüğüm 2 ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Tekrar 2 ters doladım. 2 ters ilmeği alıyorum ve örgümün 2 tane ters ördüğüm örgümün üzerinden atlatıyorum. Bu da bitti. 2 ters doladım. 2 ters alıyorum ilmeğimi, atlatıyorum. 2 ters doladım. 2 ters. Hatırlarsınız sıranın başında da dolayıp 2 ters örerek üstüne atlattık, başladık. Şimdi burada doladık, 2 ters ördük. Son kez atlatmamı yapıyorum ve son dikişe giden ilmeğimi de örüyorum. İkinci desen sıramızda arkadaşlar bu şekilde örülüyor. Bakın çıkmaya başladı desenimiz. Şöyle göstereyim. Evet, şimdi üçüncü sırada ne yapacağız? Yine hemen ilk ilmekten sonra bütün ilmekleri sıranın sonuna kadar düz öreceğiz. Hemen ben burayı bir öreyim. Üçüncü sırayı da başlayalım. Zaten üçüncü sırada birinci sıranın aynısı. Burayı sıranın sonuna kadar düz örüyorum yine. Güzel bir model arkadaşlar. Yeni örgüye başlayanların bile çok rahatlıkla örebileceği bir çalışma. Yalnız arka tarafta dolama ilmeklerinizi dediğim gibi dolarsanız ip atlatmanız da rahat olacaktır. O yüzden oraya dikkat ederek örgümüzü örelim. Evet. Önden bütün ilmekleri düz ördüm. Şöyle daha net gözükecek şimdi bakın. Arka tarafa geçiyorum. Üçüncü sıra birinci sıranın aynısı. İlk ilmeği aldıktan sonra iki ters örüyorum. İlmek dolamamız bu şekilde. İki ters örüp üzerine bu doladığım ilmeği ördüm. İkinin üzerinden atlatıyorum. Tekrar iki ters örüyorum.
Doladım. 2 ters ördüm ve bu ilmeği aldım, atlattım. Bu şekilde arkadaşlar sıranın sonuna kadar örgümüzü örüyoruz. Hemen ben burayı bir öreyim. Evet arkadaşlar, örgüm bakın önden de ben düz örgüsünü ördüm. Şimdi tekrar bakın ikinci desen sıramı dördüncü sırada tekrarlayarak bu şekilde örgümü öreceğim. Her iki sırada bir modelimiz değişiyor. Yani bakın 1 ve 2 ördükten sonra tekrar 1 ve 2 aynı şekilde öreceksiniz. Şu görmüş olduğunuz desen alttaki iki desenin altına gelmek zorunda. Bakın bu şekilde örgümü ördüm. İnşallah beğenmişsinizdir. Oldukça kolay bir model. Bu da arka tarafı kasmayan güzel bir çalışma oldu. Evet arkadaşlar, inşallah beğenmişsinizdir. Başka bir anlatımda, başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.